İlk defa Cumhurbaşkanımız bir gece ansızın gelebiliriz kelimesini bir devlete karşı kullandı. Yunanistan'a. Ne olduysa bundan sonra oldu. Yunanistan böyle ateşe düşmüş gibi bir yandan Amerika'ya çağrı yapıyor, bir yandan Avrupa Birliği ülkelerine, mesela Macron'la bir araya geldiler. Macron da kalktı açıklama yaptı. İşte ne var ne yok Yunanistan'ın yanındayız. La sana da yazık olacak Fransa. Gerek yok. Girme bu işlere. İngilizler bir manşet attılar. Hani ortalık karışık ya. İngilizler dedi ki bak Türklere tek kurşun atmayı dahi aklınızın ucundan geçirmeyin. Çünkü Türkler Yunanistan'dan bir girerse hafazan Allah Avrupa'nın ortasından çıkarlar. Tabi İngilizler söylemediler bu hafazan Allah, onu da ben ekledim ona. Avrupa'nın içinden çıkarlar bunlar. Bunların navigasyon aradan takılıyor dedi İngilizler. Peki bu bir gece ansızın gelebiliriz sözü nereden çıktı? Biliyor musunuz hikayesini? Bilmiyor musunuz? Anlatayım o zaman. bin dokuz yüz yetmişli yılların başında Kıbrıs'ta hem Rumlar hem de Türkler bir arada yaşıyorlardı. Ve E O K dediğimiz o Rumların eşkıya çetesi katliamlara başladı Kıbrıs'ta. Kıbrıs'ta üç tane garantör ülke var. Biri Türkiye, biri Yunanistan, diğeri de İngiltere. bin dokuz yüz yetmiş dört yılındaki Kıbrıs Harekatı'ndan hemen önce Türkiye dünyayı çağırdı. Bak Kıbrıs'ta bu Rumlar Yunanlardan da aldığı destekle katliam yapıyorlar. Sivil insanları öldürüyorlar. Köyleri basıyorlar, evleri yağmalıyorlar. Buna dur deyin. Kimseden bir çıt çıktı mı? Yok. O zaman Ecevit Başbakan, Necmettin Erbakan Hoca da Başbakan Yardımcısı. Necmettin Erbakan Hoca derhal Kıbrıs'a harekat başlatmamız lazım dedi. Ecevit ya bir dur, bir İngiltere ile bir konuşalım, bir görüşelim, ona göre hareket ederiz diye atladı uçağa gitti İngiltere'ye. Erbakan Hoca burada Türk Silahlı Kuvvetleri ile toplantıları yaptı. Harekat hazırlıkları tamamlandı. Sadece emir verilmesi gerekiyordu. Ve o güne kadar Yunanistan'ı da arkasına alan Rumlar adada öyle katliamlar yapıyorlardı ki Kıbrıs'taki Türk kardeşlerimiz Türkiye'yi bekliyorlar. Ana vatanı bekliyorlar. Gelsin de kurtarsın bizi. Ama Türkiye bir türlü hamle yapmıyor. O dönemde bütün Rum radyolarından Türkçe'ye tercüme edilerek bir şarkı yayınlandı. İşte Bekledim de Gelmedin şarkısı. Ecevit İngiltere'den istediği cevabı alamayınca toplantı çıkışında Türkiye'yi aradı ve o meşhur sloganı söyleyip harekat başladı. Ayşe tatile çıksın. Ve Ayşe tatile çıktıktan sonra Kıbrıs'taki Türklerin başında olan Rauf Denktaş Bayrak Radyosu'ndan bir şarkı yayınladı. Hani dedim ya, Rumlar devamlı bir şarkı yayınlıyordu. Bekledim de gelmedin şarkısı. Türk askeri adaya ayak basmaya başladığı andan itibaren Bayrak Radyosu'nda misilleme bir şarkı geldi. Gelin ilk önce Rumların yayınladığı, sonrasında da Türklerin misilleme olarak yayınladığı şarkıyı dinleteyim size.
Bekledim da gelmedin, sevdiğin mi bilmedin.
Bu kadar yürekten çağırma beni, bir gece ansızın gelebilir.
Bugün herkesin söylediği bir gece ansızın gelebilirizin hikayesi bu arkadaşlar. Bu kadar yürekten çağırma beni, bir gece ansızın gelebiliriz.